Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına daha. yirmi Şubat Salı bülteniyle karşınızdayım. Evet, işlerimin yoğunluğundan kaynaklı videolar şu iki üç gündür biraz geç atılıyor ama kusura bakmayın. Zaten maçlarda geç saatte. <coughs> Maçlarda geç saatte. Umarım başarılı bir gün olur. Fazla bir maç yok zaten. Kısa bir video olacak. Önce hemen kısa kısa pazartesi neler yaptık üstünden bir geçelim. Gençler Birliği Bandırma Spor maçın iki buçuk altta kalması, hatta bir birde kalması olası demiştim. Maçı Bandırma bir sıfır kazandı. iki buçuk alt sadece tercihimiz geldi. K G'miz ve maç sonu sıfırımız gelmedi. Beşiktaş Konya maçında da Beşiktaş'ın en az iki tane atarak, hatta iki sıfırda direkt skor diye belirtmedim ama skor zaten sorusu buydu. Ama beklentilerim bu yöndeydi. <coughs> dört buçuk altında bir, bir buçuk üzerinde bir, tüm tercihlerimiz gelmiş oldu. Başakşehir yanılttı. Ben Başakşehir'in galip gelebileceğini, en kötü burada yenilmeyeceğini düşünüyordum. Ama olmadı arkadaşlar. Sadece buradaki tek tercihimiz ev sahibinin iki tane gol atarı geldi. Ee, istatistik maçları da Hollanda Majestic P S V ve N A C Breda Cambuur maçında da maçın her iki maçında karşılıklı gollarla iki buçuk üstte taşınmasını bekliyorum demiştim. Zaten indeks maçlarıydı. Biri üç üç, diğeri de iki bir bitti. Burada başarılı olduk. Atletik Bilbao Girona maçında ise Girona'nın burada reaksiyon göstereceğini, en az iki tane atarak hatta yenilmeyeceğini bile düşünüyordum. Maçı üç iki kaybetti ama karşılıklı gollar ve iki buçuk üst deplasmanın iki tane atarı iki otuz yediden çok güzel bir şekilde kazandırmış oldu. Evet, iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Oraya tıklayarak gelirsiniz. Yeni abonelerimiz gelmiş. Hoş geldiler diyoruz. Onları da Telegram grubumuza bekliyoruz arkadaşlar. Oraya da ihmal etmemeye çalışıyoruz. Zaten cuma günleri tam kadro olarak oradayız. Beklerim arkadaşlar. Evet, salı günü maçlarından başlayalım. Skor sorumla başlayayım. Bu arada dün skor sorumu iki kişi bildi. Beşiktaş'ın iki sıfır galibiyetini. Onları da ücretli gruba aldık. Skor sorumla başlayayım. Inter Atletico Madrid maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Çok zor bir maç. Evet, ufak ufak da değerlendirmeye çalışacağım. Umarım başarılı oluruz. İlk maçımız saat yirmi iki otuzda Manchester City Brentford'u ağırlıyor. Arkadaşlar City geçen hafta Chelsea karşısında bir bir berabere kalarak altın değerinde iki puanı kaybetti ve maalesef dördüncü sıraya kadar geriledi. Liderle bayağı arası açıldı. Burada <clears throat> e, ilk yarıda, ligin ilk yarısında Brentford sahasında üç bir mağlup gelmişti. Burada hemen hemen aynı tarifeyi kendi evinde bekliyorum. Hatta ilk yarıdan gol atarak maçı kopartmasını bekliyorum. Buradaki ana bahsim iki buçuk üst olacaktır arkadaşlar. Maalesef Ee, ev sahibinin ilk yarı gol atarına bizde oran açılmamış. Yurt dışından oynayan arkadaşlar ilk ev sahibinin ilk yarıdan bir tane golünü alıp ceplerine koyabilirler. Her türlü ana kupona bile girebilir. Biz ne yapabiliriz? Ya canlıyı bekleyeceğiz. Eğer ilk beş on dakika içerisinde gol gelmezse, ki büyük ihtimalle gelecek diye düşünüyorum. Gelmezse canlıdan alırız diye düşünüyorum. Ya da direkt ilk yarıdan hemen bir buçuk üstü alıp bekleyeceğiz arkadaşlar. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. E, maç önü yapacaklarsa yüksek oran kovalayan arkadaşlar ilk yarı bir buçuk üst deneyebilirler. Çünkü iki buçuk üst kazanır ve iki buçuk üst oran çok düşük. Ama tabii ki burada City'nin en az iki tane, üç tane hatta atarak kazanmasını beklediğim bir maç. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Daha önceki yayınlarımda anlattım. Yurt dışından oynayanlar tekli bahise çoklu, tekli maça çoklu bahis alan arkadaşlarsa mutlaka şu şekilde yapsınlar. İlk yarı City golü ve ilk yarı City'nin atacağı işte üç tane dört tane oran ihtiyacınıza göre kornerini ekleyerek iki, iki buçuk orandan bence bu şekilde tekli alarak çok daha güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Zaten City baskılı başlayacaktır ve ilk yarıdan en az üç tane korner çok rahat kullanır diye düşünüyorum. İlk yarı City'nin golüyle ilk yarı iki buçuk üstü korner atarı ya da oran ihtiyacınıza göre üç buçuk üstü korner atarını birleştirerek ikinin üzerinde bir tek maça çoklu bahis alarak kombin yapabilirsiniz. Evet, geçelim bir diğer maçımıza. Saat yirmi iki kırk beşte İsveç Rotterdam'ı ağırlıyor. Arkadaşlar hep söylüyorum, maalesef gene buna denk geldik. Üst sıralardaki takımla son sıralardaki takım karşılaştığı zaman maalesef gelenden gidenden üç beş tane yiyen son sıradaki takım lidere gelince aslan kesiliyor. Geçen hafta Young Boys Start'la oynuyordu. Gene bu şekilde ilk yarı golünü almıştık ama ilk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarı Young Boys maçı kazandı. Umarım bugün böyle olmaz. Bu totem kırılır. Ben burada İsveç'in ilk yarıdan bir tane gol atmasını bekliyorum. İnşallah <laughs> atar diyorum. Ee, sonradan baktım. Başta bakmamıştım ama sonradan baktım. Short videosunda da bugün İsveç'in bir tane ilk yarıdan golünü verdim maalesef. Umarım yanıltmaz diye düşünüyorum. Rotterdam çünkü ligin dibine demir atmış. Ee, üst sıralardaki İsveç'te liderliği oynuyor. Umarım karşılarına aslan kesilmezler. Evet, neyse taraf oynayacak arkadaşlar da maçın zaten iki buçuk üstü bence kaçınılmaz. İsveç normal şartlarda tek başına bile maçı üstü taşıma ihtimali oldukça yüksek. Fakat İsveç'in galibiyetine oran verilmemiş. Taraf oynayacak arkadaşlar iki buçuk üzerinde bir alarak oranı yükseltebilirler. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda gol olur seçeneğini işaretleyebilirler.
Gelelim bir diğer maçımıza, saat yirmi üçte P S V Eindhoven Borussia Dortmund'u ağırlıyor. Arkadaşlar Dortmund şu anda liderle arasında kendi liginde on dört puan geride. Dolayısıyla şampiyonluk ihtimali oldukça zayıf. Elinde sadece burası kaldı. Dolayısıyla elinden geleni yapmaya çalışacaktır. P S V de kendi liginde zaten lider, dolu dizgin çok güzel gidiyor. Her hafta da bize kazandırmaya devam ediyor. Ben gene burada gollü bir mücadele bekliyorum. E, taraf bahsine çok bulaşmak istemedim ama gene P S V tarafındayım. P S V'ye güvenmeye devam edeceğim. En kötü ihtimalle burada P S V yenilmez diye düşünüyorum ama taraf bahsi bu maç için oldukça riskli. Oynamamanızı, gollere yönelmek en mantıklısı diye düşünüyorum. Maçın karşılıklı gollerle iki buçuk üste taşınma ihtimali oldukça yüksek bir maç. Buradaki benim ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. İlk yarısından da gol bekliyorum. Genelde Dortmund ilk yarılarında gol atıyor ama bu sefer ben P S V tarafındayım. P S V bence ilk yarıda bir tane gol bulur. Hatta ilk yarı karşılıklı gol var, neden olmasın. Çok güzel bir oranı var. Tek ya da sistemde değerlendirebiliriz. Tabii garanticiler ilk yarı bir buçuk üst. Yurt dışından oynayan arkadaşlar ilk yarı bir üst seçeneğini alarak beklemekte fayda var. İlk yarı bir tane gol çıktıktan sonra zaten iade garanti, hemen aynı meblağı tekrar ilk yarı bir buçuk üste basarak bekleyeceğiz. İlk yarı bir buçuk üst olursa hem ilk yarı bir üst hem de ilk yarı bir buçuk üst bahsimiz kazanmış olacak. Neyse biz kendi şeyimizle bakalım. Evet, burada benim ana bahsim karşılıklı gol var ve maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste hatta üç buçuk üste bile taşınma ihtimali oldukça yüksek bir maç. Günün en zevkli, en keyifli maçlarından bir tanesi olacaktır. Çayımızı demleyeceğiz. Arkamızı yaslanıp maçımızı izleyeceğiz bence. Çok güzel bir maç olacak diye düşünüyorum. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, gelelim son maçımıza. O da skor maçımız. Saat yirmi üçte Inter Atletico Madrid'i ağırlıyor. Arkadaşlar oldukça zor bir maç çünkü her iki takım da formda. Yalnız Inter'in bir tek avantajı var. Kendi evinde Inter kolay kolay bileği bükülmeyen bir takım. Burada da zaten iddia üst yönetimi de e, oranı biraz yüksek açmış ama gene de bence ideal açmış diye düşünüyorum. bir altmıştan Inter'in galibiyeti benim buradaki ana bahsim olacaktır. Tabii gollere yönelmek isteyen arkadaşlar ben burada gene gollü bir mücadele bekliyorum. En azından her iki takımın da ayağından goller izleriz diye düşünüyorum. Çünkü e, Inter biraz zor gol yiyor ama karşılarında da Atletico Madrid var. Mutlaka ne yapar yapar gollerini bulur diye düşünüyorum. Ama ben burada oynayacaksam taraf oynayacağım arkadaşlar. Çünkü Inter'e güveniyorum. Inter'de güvenmeye devam edelim diyorum. Burada evinde Inter kolay kolay maçı kaybetmez diye düşünüyorum. Hatta maçın da böyle iki üç gol aralığında kalma olasılığı oldukça yüksek. Sanki böyle bir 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 var, ondan sonra dönse de ve Inter'e döner diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Tabi bol atak olduğundan kaynaklı genellikle de kanatlardan geleceklerdir diye düşündüğümden dolayı bu maçta da korner çıkar mı? Çıkar. Tabi gene de temkinli olmak lazım. Çünkü çok zor maç olacak. Her iki takım için de oldukça bence keyifli. Bizler için keyifli ama iki takım için de zor olacaktır. Evet arkadaşlar, maçlarım bu kadar. İddialıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta da olsa yorum bırakırsanız harika olur zaten. Inter Atletico Madrid maçının skorunu yorumlara bekliyorum. Bilen herkese ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumları bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.